Emre Berk'in videosuyla başlayalım. Bir şirket koca bir şehri nasıl öldürdü? Haydi bakalım. Ya YouTube'un şöyle içerik üreten, bir şeyler yapmaya çalışan kanalları önermek yerine bak adam bir de düzenli üretiyor ha. Düzen benden daha düzenli. Düzenli üretiyor. Şer yapıyor. Ya bunu önermek yerine YouTube'un bana önerdiği şeylere bak. Mertcan Bahar izliyorum ama adamın bir yıl önceki videosunu, Portal'ın dört yıl önceki videosunu bana önerme daha. Bana önerme, önerdiğin şeylerin hiçbiriyle ilgilenmiyorum ki ben şu an yani. Ama Ballibek'le ilgileniyorum. Ama ne bileyim Meksika'daki steroid salgını lan, bunu ben niye izleyeyim? Ne zaman izledim en son? Ne zaman izledim ya? Niye bana on yıl önceki videoları öneriyorsun? Koyayım ya. on yıl yirmi yıl önceki şeyleri öneriyorsun. Hala yemek videosu çıkartmaya çalışıyorum. Bir de ben YouTube'a en son yüz kere falan ilgilenmiyorum çektim yemek videolarına. Yani mail atacaktım en son bana yemek videosu önermeyin diye. Oğlum niye önermiyor ki bu adamı ya? E izleyelim abi. Klip kanalında insanlar benim izlediğim kanalları izliyorlar. Bir faydam dokunsun içerik üretmeye çalışan insanlara.
Arkadaşlar, Wittenoom'a gelmeyin. Bir zamanlar burada yirmi binden fazla insan yaşıyordu.
Helal olsun.
Kafeler, restoranlar, okullar, sinemalar vardı. Ama şimdi tamamen terk edilmiş durumda. Artık resmi olarak bile bir şehir değil. Yetkililer Wittenoom'u tüm haritalardan sildi. Çünkü burada bulunmak ölümcül. Toprak, bitkiler, hava, her şey kanserojen. Bu kasaba binlerce insanın hayatını kaybetmesine neden oldu. Burada yaşamış ya da sadece kısa bir süre uğramış olan birçok kişi hala bu ölümcül miras yüzünden hayatını kaybediyor. Bugün Wittenoom'a giden tüm yollar kapatılmış durumda ve tabelalarda şu yazıyor: girilmez, hayati tehlike. Wittenoom'a Avustralya'nın Çernobil'i deniyor. Ama buradaki tehlike radyasyon değil. Peki burada ne oldu? bin dokuz yüz
Çok özür dileyerek böleceğim. Daha dün yengenizle Mentalist izliyorduk. Mentalist'in de böyle dördüncü sezonunda bir yerde işte terk edilmiş bir bölgeye gidiyorlardı. Ve ben de şey yaptım. Yani daha doğrusu yengeniz merak etti. Dedi ki ya dedi bölgeler niye terk ediliyor? Yurt dışında özellikle de Amerika'da böyle bir genel kültür bilgisi olarak araya sıkıştırıyorum. Bu tabii Amerika'da geçen bir olay değil. Yurt dışında özellikle de Amerika'da belirli kasabaları şirketler kuruyormuş. Bildiğin şirket gelip kasaba kuruyormuş. İşte istihdam sağlamak için. Ve genelde kasabalar yol kenarlarına falan kuruluyormuş. Bu şirket çekildiği zaman, bu şirket battığı zaman kasaba da batıyormuş. Aynı zamanda yol geçiyor dedim ya, yol kenarına kuruyorlar kasabaları diye. Yeni bir yol yapıldığı zaman kasabaya giden yollar kapandığı için kasabayı yolun yanına kuruyorlar. O yolu artık atıyorum yıktılar veya yeni bir yere bağladılar. Kasabaya dönmüyor artık diyelim. Kasaba da direkt bitiyormuş. Millet taşınıyormuş. Turizm olmadığı, yeni birileri gelmediği, işte kendi aralarında döndüğü için her şey falan filan millet taşınıyormuş. Kaynak ChatGPT aslında yani. O an yengeniz anlık sordu, ben de araştırdım. Bir de şirketlerin atıkları, işte sava- savaş deneyleri yapılan, askeri deneyler yapılan bölgeler falan filan. Ondan dolayı da aynı şekilde oluyormuş bu durum. Ama genel anlamda bu kasabalar şirketlerle alakalı olarak, ağırlıklı olarak şirketlerle alakalı olarak yok oluyormuş. Bana çok garip geliyor bir yerleşim bölgesinin şirketler yüzünden yok olması. Üzücü de geliyor yani.
otuzda Küçük bir şirket Avustralya'nın en yaşanmaz bölgelerinden birinde mavi bir mineral çıkarmaya başladı. Düşünün, dayanılmaz sıcaklar, şehirlerden kilometrelerce uzaklık. Bu yüzden daha önce burada neredeyse kimse yaşamıyordu. Ama tam da bu noktada yeni bir kasaba kurmaya karar verdiler.
Hah.
Wittenoom. Dünyanın dört bir yanından insanlar buraya akın etti. İyi bir yaşam ve yeni bir başlangıç umuduyla. Nüfusun yarısından fazlası göçmendi. Çölün ortasında evler, okullar, dükkanlar, oteller, benzin istasyonları ve kafeler hızla inşa edilmeye başlandı. Birçokları için bu gerçekten mutluluk dolu bir dönemdi. Umut dolu bir başlangıç. Wittenoom, bölgenin kalkınması için büyük bir adım gibi görünüyordu. Ama bir sorun vardı. Kasabanın en büyük problemi havanın bunaltıcı derecede sıcak olmasıydı. İnsanlar bu sıcakla başa çıkmak için yerel madenlerden çıkardıkları mavi minerali kullanmaya başladılar. Üstelik bu ekonomik açıdan da mantıklıydı. Dışarıdan pahalı malzeme taşımaya gerek yoktu. Bu mavi mineral yolların, kaldırımların, hatta çocuk parklarının zeminine döküldü. Diğer malzemelere göre daha az ısındığı için çok işe yarar görünüyordu. Adeta insanları sıcaktan kurtaran mucizevi bir şeydi. Ama tek bir sorun vardı.
Ya
Bu mavi mineral mavi asbestti.
ay amın.
Asbest mineralinin en zehirli türü. Asbest son derece tehlikelidir. Özellikle toz haline getirildiğinde. Çünkü içerisinde bulunan mikroskobik lifleri keskin bir yapıdadır ve dayanıklıdır. Solunduğunda akciğer dokusuna kadar iner, vücut tarafından yok edilemez. Bu lifler akciğer zarını keserek zedeler. Akciğerde yara dokusu fibroz oluşturur. Kuru öksürük, nefes darlığı ve göğüs ağrısına yol açar.
Üf amına koyayım.
Maddeye uzun süre maruz kalındığında ise ölümcül hastalıklara yol açar. Bugün altmıştan fazla ülkede asbest kullanımı tamamen yasaktır. Asbestin tehlikeleri uzun zamandır biliniyordu ama Wittenoom'daki insanlar bunu bilmiyordu.
Nobody deserves to die the way that they, they died.
Arkadaşlar, hikaye devam etmeden önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Desteğiniz benim için gerçekten çok önemli.
Tabii ki.
Şimdi hazırsanız hikayeye devam ediyorum.
Ben beğendim zaten. Aboneyim de.
Asbest tozuna uzun süre maruz kalmanın neden olduğu hastalığa asbestozis denir ve bilim insanları bu hastalığı on dokuzuncu yüzyıldan beri biliyor. İlk ölüm vakası bin dokuz yüz yedi yılında kaydedildi. Amerika Birleşik Devletleri'nde asbestle çalışan işçilere artık sağlık sigortası verilmemeye başlanmıştı. Çünkü riskleri çok yüksekti. bin dokuz yüz ellilere gelindiğinde ise İngiliz doktorlar asbestozisin akciğer kanserine yol açtığını açıkça söylüyordu. Yani Wittenoom'a ilk işçiler gelmeye başladığında asbestin ne kadar tehlikeli olduğu zaten biliniyordu. Ama kimse işçileri veya ailelerini uyarmadı. Peki neden?
The unquenchable rock.
Asbestos.
Asbest uzun yıllar boyunca dünyanın en değerli minerallerinden biri olarak görülüyordu. Çünkü yanmaz bir maddeydi. Alev almaması, yüksek sıcaklığa dayanıklılığı, elektriği iletmemesi ve sağlamlığı sayesinde hızla gelişen sanayi için adeta bir mucize olarak görülüyordu. Üstelik oldukça ucuzdu. Bu yüzden inşaat ve üretim sektörlerinde oldukça popüler hale geldi. Asbest, beton, çimento, tuğla, boru gibi yapı malzemelerine ekleniyor, itfaiyecilerin yangına dayanıklı kıyafetlerinde, tank kaplamalarında, gemi güvertelerinde ve uçak motorlarında kullanılıyordu. Mobilyalarda, ütülerde, ısıtıcılarda, plaklarda ve hatta sigara filtrelerinde bile asbest bulunuyordu.
Ay amanın.
The cigarette designed just for you with a micronite filter.
Ama
Benim çok merak ettiğim bir şey var. Dünyada belirli konularda reklam yasağı var ya, bunu biliyoruz yani. Mesela ya mesela demeye gerek yok. Sigara reklam yasağı var. İşte alkolün reklam yasağı var mesela. Bazı şeylerde böyle acaba reklam yasağı olmasa nasıl olur? Onu çok merak ediyorum yani. Sigara yasağı olmasa reklamcılar nasıl sigaralar rek- ya çok böyle kapitalist bir distopyayı hep merak ediyorum. Nasıl olurdu? Benim bir ara şey hayali vardı ya, uçağa biniyorsun, parasını verip milleti havaya uçuruyorsun falan. Böyle bir distopyayı hep hayal ediyorum yani.
büyük şirketler asbest madenciliği ile milyarlar kazanan o dev holdingler asbestin bu öldürücü etkilerinin farkındaydı. Yine de bu bilgiyi gizlediler. Çünkü para kazanmak insan hayatından daha önemliydi. Wittenoom madeninin sahibi olan C S R şirketi bu gerçeği bilenlerden biriydi.
Each year, six thousand tons of refined fiber leave Australia's only blue asbestos field.
Ama kasabanın halkı kendilerini öldüren şeyin ne olduğunu bilmiyordu. Bu felaketin gerçek boyutu çok daha sonra ortaya çıkacaktı. Ama o zamandan önce bile Wittenoom halkını başka bir korkunç gerçek bekliyordu. bin dokuz yüz altmış altı yılında C S R şirketi madenlerini kapatacağını duyurdu. Ama bunu halkın sağlığı için değil, kar edemediği için yaptı. Asbest artık daha ucuz alternatiflere, sentetik ürünlere, mineral yününe ve cam elyafı gibi malzemelere yenik düşüyordu. Asbestin satış fiyatı düşerken çıkarma maliyeti artıyordu. Çünkü kolay ulaşılabilen rezervler tükenmişti. Avustralya çölünde madencilik yapmak artık şirket için karsızdı. C S R yılda yüz binlerce dolar kaybediyordu. Wittenoom'da yaşayan binlerce kişi için madenlerin kapatılacağı haberi tam anlamıyla yıkım oldu. Bazıları yirmi yıldır burada yaşıyordu ve başka bir yerde yaşamak akıllarının ucundan bile geçmemişti. Wittenoom kasabası onların eviydi. Bu arada madenler kapanmadan çok önce bölgeye bir doktor gönderilmişti. Görevi işçilerin sağlığını kontrol etmekti. Doktor havadaki asbest tozu yoğunluğunun inanılmaz derecede yüksek olduğunu fark etti ve C S R şirketine durumun kritik olduğunu bildirdi.
Vay be.
Ayrıca yakında asbestle bağlantılı hastalıkların büyük bir salgın haline geleceğini de öngördü. Ama şirket hiçbir şey yapmadı. Yıllar sonra Wittenoom'da görev yapan bir başka doktor olan Jim McNulty de aynı şeyleri söylüyordu. McNulty, C S R'a bulgularını yazılı olarak bildirdi. Asbest tozuna kısa süreli maruz kalmak bile son derece tehlikelidir. Ama onun uyarıları da görmezden gelindi. Şirket hiçbir önlem almadan madeni işletmeye devam etti. bin dokuz yüz altmış yılında Doktor McNulty, mezotelioma, akciğer zarı kanseri adı verilen nadir bir kanser türünün ilk vakasını teşhis etti.
Allah Allah.
Bu hastalık asbest liflerinin solunmasıyla ortaya çıkıyor. Bu lifler jilet gibi keskin olduğu için akciğer zarına saplanıyor ve genetik mutasyonlara yol açıyor. Akciğer zarı kanseri tedavi edilemeyen bir hastalık. Doktorlar bu hastalığı şöyle tarif ediyor. Sanki birinin ciğerlerinin içine beton dökülmüş gibi.
Allah korusun ya.
Bu hastalık genellikle asbeste maruz kaldıktan yirmi ila elli yıl sonra kendini gösteriyor. Bir tedavisi yok ve teşhis konulan hastalar ortalama bir yıldan az yaşıyor.
That is a normal lung. That is the lung of someone who's died from mesothelioma. All this white stuff around it is the tumor.
Zamanla vaka sayısı hızla arttı.
Üf amına koyayım ya.
Doktor McNulty bu nadir kanser türüne muzdarip yüzden fazla kişiyle ilgilendi ve yalnızca madendeki işçiler değil, yakınlarında yaşayan herkes, eşleri, çocukları risk altındaydı. Kasabadaki pek çok bina ve yol asbest malzemeyle yapılmıştı. Wittenoom'un havası asbest tozuyla kaplıydı. Rüzgar, madenden kalkan tozu evlerin, bahçelerin, çocuk parklarının üzerine taşıyordu. Her gün işçiler madenden dönüyor, üzerlerindeki kıyafetlerle bu zehri evlerine getiriyordu. Toz, camların, arabaların ve oyuncakların, aklınıza gelebilecek her şeyin üstünde bulunuyordu.
Hadi ya.
And my impression of the mine was that uh, I said at the time it was the worst I'd ever seen in terms of uh, dust. There was dust everywhere. You got dust in your hair, got it in your teeth when you walked around the mill. If you put your hand on a railing, your hand came off black.
Bu fotoğrafta gördüğünüz iki çocuk asbest tozunun içinde oynuyor. Soldaki Philip Noble, sağdaki Rose Monroe. İkisi de otuz yaşına gelmeden asbest kaynaklı kanserden vefat etti.
Allah rahmet eylesin.
Ama Philip ve Rose, Wittenoom'da asbest nedeniyle ölen iki bin kişiden sadece ikisiydi. Daha önce de söylediğim gibi madenlerin kapatılma nedeni halkın sağlığı değildi. Sadece ekonomik nedenlerdi. İş imkanları tükendiği için bazıları kasabayı terk etti.
Vay amına koyayım ne oğlum ne kadar
Ama diğer çoğu insan kalmaya devam etti. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Avustralya hükümeti insanların güvenliği için kasabanın tamamen boşaltılmasını emretti. Ama artık çok geçti. Çoğu kişi ailelerinden birilerini kaybetmişti. Bu yaşananlar Wittenoom'da yaşayan yirmi bin kişinin hayatını dolaylı yoldan etkiledi.
çok üzüldüm ya.
They used to love dancing.
Hayatta kalanlar C S R şirketine dava açmaya başladılar.
Hah.
Mahkemede şirketin asbestin ölümcül etkilerini yıllardır bildiği ama bunu gizlediği kanıtlandı. C S R yöneticileri savunmalarında bu hastalık sadece onlarca yıl madenlerde çalışanları etkiler diye düşünmüştük dedi.
Hı. Sizin ben ananızı,
Could one have known at the time that exposure to that sort of dust could kill people?
Yes. Unequivocally, the answer would be yes.
Yine de mahkeme C S R'ı tazminata mahkum etti. Şirket asbest nedeniyle hastalanan madencilere on milyonlarca dolar ödedi. Ama madencilerin eşlerine ve çocuklarına hiçbir ödeme yapılmadı.
ne anlamı var ki oğlum?
Aralık iki bin altıda Wittenoom haritalardan resmi olarak silindi. Kasaba statüsü iptal edildi, tabelalar söküldü, elektrik ve telefon hatları kesildi. Devlet hizmetleri tamamen durduruldu. Ve sonunda kasabadan ayrılmayı reddeden sadece iki kişi kaldı.
Var mı yaşayan?
Yetkililerin tüm uyarılarına rağmen orada yaşamaya devam ettiler. Ama birkaç yıl sonra onlar da tahliye edildi. Wittenoom artık bir hayalet kasaba. Kasaba hala altmış yıl önceki halini koruyor.
Vay amına koyayım ya.
İnsanların burada yaşadığı o eski günlerdeki gibi. Ama bugün bile orada bulunmak sağlığınız için ölümcül derecede tehlikeli. Çünkü madene yakın bölgede hala milyonlarca ton asbest yüzeyin hemen altında yatıyor. Rüzgar bu ölümcül tozu hala taşıyor. Artık kasabanın tamamı tehlikeli bölge ilan edildi. Ana yollar kapatıldı.
Şey diyeyim mi? Şey diyeyim mi? Hiç urbex murbex o meselelerde çok şeyim yok. Bezim yok. Tamam mı? Çok o toplarda yokum. Ama mesela burayı dünya gözüyle böyle iyi bir korumalı kıyafetle burayı gezmek isterdim.
Girişlere bariyerler yerleştirildi. Her yerde ölüm tehlikesi, girmek yasaktır yazılı tabelalar asıldı. Ama tüm bu uyarılar bile insanları durdurmuyor. Bazıları hala merakla geliyor. Fotoğraf çekmek, o terk edilmiş kasaba havasını hissetmek için. Wittenoom sık sık Çernobil'le karşılaştırılıyor. İki kasaba da terk edilmiş, iki kasaba da insanların mezar yeri olmuş.
Çernobil'e de çok gitmek istiyorum ya.
Ve her iki felaketin de arkasında aynı şey yatıyor. İnsan ihmali.
Does that make you angry?
Yes. Yes, it makes me very wild. Very, very wild.
Kime yetmez ki ya? İnsan aklını yitirir oğlum.
Um, I wouldn't have lost my husband or my parents if it hadn't been for the asbestos. I'm sorry. But nobody deserves to die the way that they, they died. It's cruel.
Eğer bu anlattığım hikayeyi de ilginç bulduysanız mutlaka kanalımda paylaştığım her gün evimizde kullandığımız teflonun nasıl insanları zehirlediğine dair videoyu da izleyebilirsiniz. Emin olun bu hikaye Sizi derinden etkileyecek.
Olur.
Video bağlantısını ekranın üst kısmında ve videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. on beş bin aboneye çok az
Üzüldüm oğlum insanlara ya. Vallahi çok çok üzüldüm yani. O haberlerinin olmaması falan filan da hani hiç semptomu olan bir şey de değil sanırım. Tefal videosunu aç abi. Onu da izleriz arkadaşlar. Hepsini bir günde izlemeyelim. Şey, şeye de üzüldüm bir yandan. Hani hiç böyle önden bir haber de vermiyor ya. O da birazcık üzücüymüş yani. Bilmiyorum. Canımı sıktı ya. Yazık oğlum. Vallahi yazık yani.